Bütün ilimler Kur'an-ı Kerim'de mevcuttur. Sadrül İslam Fahreddin Şirazi Hazretleri nahiv ve kıraat alimidir. İran'da Şiraz'da doğdu. İlim tahsili için Bağdat'a giderek kıraat ve nahiv alimlerinden ders okudu. Çok talebe yetiştirdi. 565 miladi 1170'de Bağdat'ta vefat etti. El-Mud'u adlı eserinde şöyle buyurdu. Bir mani, sıkıntı olmadıkça, ayeti kerimelere ve hadisi şeriflere, açıkça anlaşılan manaları vermek lazımdır. Bunlara benzeyen başka mana vermek caiz değildir. Kur'an-ı Kerim ve hadisi şerifler Kureyş lügeyti ve lehçesi iledir. Kelimelere, Hicaz'da kullanılan manaları vermek lazımdır. Müteşabihat denilen ayeti kerimelerde, anlaşılamayan gizli manalar vardır. Bunların manasını ancak Allahü Teala bilir ve kendilerine ilmi ledünni verilen pek az seçilmiş büyükler kendilerine bildirildiği kadar anlayabilirler. Başka kimse anayamaz. Onun için müteşabih ayetlerin Allah kelamı olduğuna iman etmeli, manalarını araştırmamalıdır. Tevil demek kelimenin çeşitli manaları arasından meşhur olmayanı seçmek demektir. Mesela İsra suresinde Allah'ın eli onların ellerinin üstündedir. Mealindeki ayeti kerime Allahu Teala'nın kelamıdır. Allahu Teala bununla neyi murad ediyor ise öylece inandım demelidir. Bunun manasını ben anlayamam ancak Allahu Teala bilir demek en iyi yoldur. Yahut Allahu Teala'nın ilmi bizim ilmimiz gibi değildir. Ayradesi bizim ayrademize benzemez. Allahü Teala'nın eli de kulların elleri gibi değildir. Geçmişteki ve gelecekteki bütün ilimler Kur'an-ı Kerim'de vardır. Bunun için bütün semavi kitaplardan üstün ve kıymetlidir. Resulullah'ın en büyük mucizesi Kur'an-ı Kerim'dir. Bütün insanlar ve cin bir araya gelse hepsi Kur'an-ı Kerim'in en kısa bir suresi gibi bir söz söyleyebilmek için uğraşsalar söyleyemezler. Arabistan'ın Beli, Edip, Fasih şairleri bir araya geldi. Çok uğraştılar. Üç kısa ayet gibi bir söz söyleyemediler. Kur'an-ı Kerim'e karşı duramadılar. Şaşkına döndüler. Allahü Teala, İslam düşmanlarını, Kur'an-ı Kerim karşısında aciz, mağlup etmektedir. Kur'an-ı Kerim'in belageyti, insan gücünün üstündedir. İnsanlar, onun gibi söylemekten aciz kalmaktadır. Kur'an-ı Kerim'in ayetleri insanların nazmına, vezinli olmayan nesrine, kafiyeli sözlerine benzemiyor. Bununla beraber Arabistan'daki edebilerin kullandığı harflerle söylenmiştir. 18 Aralık 2020 Türkiye gazetesi bizim sayfa Osman Ünlü